Gaziantep Üniversitesi Hukuk Fakültesi 2011 yılında 120 öğrenciyle eğitim öğretime başlamış olup 2025 yılında 11. dönem öğrencilerimizi mezun etmiştir. Fakültemiz genç, idealist ve özveriyle çalışan akademik kadrosuyla hızla büyüyen ve gelişen Türkiye'nin en önemli hukuk fakültelerinden biridir. Fakültemiz 20 bin metrekare arazi üzerine kurulmuş, 3 bloktan oluşan amfileri, konferans salonu, duruşma salonu ve hukuk fakültesi kütüphanesi ile Türkiye'nin en büyük ve en modern hukuk fakültesi yerleşkesine sahiptir. Hukuk fakültesi öğrencileri için rahat bir şekilde çalışabilecekleri konforlu bir ortam sunan bir hukuk fakültesi kütüphanesinin bulunması çok önemlidir. Fakültemizde 2000 metrekare kapalı alana sahip, 25.000 kitap alma kapasitesi bulunan, aynı anda 220 öğrencinin tek kişilik masada ders çalışabileceği, 15 dizüstü bilgisayarın öğrencilerin kullanımına sunulduğu modern ve konforlu bir hukuk fakültesi kütüphanesine sahiptir. Fakültemiz düzenlemiş olduğu sosyal etkinlikler, sempozyum ve konferanslarla öğrencilerimizi meslek hayatlarına en iyi şekilde hazırlamaktadır. Fakültemiz mezunları hakim ve savcılık mesleği, avukatlık mesleği, noterlik mesleği, kaymakamlık mesleği ve Cumhurbaşkanlığı ile tüm bakanlıklarda uzmanlık mesleklerini yapma yeterliliğine ve donanımına sahiptir. Fakültemiz mezunları girmiş oldukları kariyer sınavlarında üstün başarı göstererek avukatlık mesleği, hakim savcılık mesleği ve kaymakamlık mesleklerini Türkiye'nin birçok yerinde en iyi şekilde icra etmeye devam etmektedir. İyi bir hukuk eğitimi, konforlu bir eğitim ortamı ve geleceğin hukukçusu olmak için sizleri Gaziantep Üniversitesi Hukuk Fakültesine bekliyoruz. Tercih döneminde sizleri fakültemizde ağırlamaktan ve yardımcı olmaktan mutluluk duyarız.